Gezgin Müzisyen YouTube kanalına hoş geldin. Bir soru cevap videosunda daha beraberiz arkadaşlar. Çok güzel bir ortamdayız. Yine bir parktayız. Sorulara başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtıktan sonra zile tıklayın mutlaka. Yoksa bizim yaptığımız videolar hemen size ulaşmıyor. Bu önemli bir bilgi. Hemen sorulara başlayalım. Birinci soruyu ver olsan gelsin.
Serçe parmağı güçlendirmek için bol halay çekme egzersizi nasıl olur hocam?
Abi harika ya. Abi muhteşem bir soru ya. Güzel bir soru. Çok halay çektiysen şanslısın abi. Çünkü serçe parmağını kullandığın çok az yer var. Halay çekerken, başka ne yaparken kullanılıyor olsan serçe parmağı hiç aklına geliyor mu? Benim aklıma gelmiyor. Aklına ne geliyor, bir şey geliyorsa yaz mutlaka yorumlara. Çok az kullandığımız için hepimizin baş belası. Hem sağ elde hem sol elde. Çünkü sağ elde de rasgueadolar gelecek ileride. Sol elde de basış zaten. Abi basıyorsun. Bunlar da bastığın şey bunda olmuyor. Minik parmaklar özel ilgi istiyor arkadaşlar. Özel çalışma istiyor. Bununla ilgili bir özellikle küçük parmaklarla ilgili bir çalışma yapmadık ama her egzersizde küçük parmağımızı çalışıyoruz mutlaka. O küçük parmağını çalıştırdığın kısımda biraz daha vurgulu, biraz daha böyle zorlayarak yaparsan ağrıdığı anda bırakmak şartıyla ve egzersizle, hani çalışma egzersizleri yapıyorsun ya başta, onları yaparak başlaman çok keyifli. Bu arkadaş espri yaparak sormuş ama doğruları söylemiş. Küçük parmak bütün müzisyenlerin ilk etapta zorlandığı kısım. Bunu bayağı zorlayıp bunların tonuna en azından yaklaşık birebir yapamazsın çünkü. Ee, kas olarak farklılar, boyut olarak farklılar, birebir yapamayız. O yüzden en azından yaklaştırmak, o güce ulaştırmak gerekiyor.
Abi benim ablam on dokuz yaşında gitar çalıyor. Ben on bir yaşındayım. Ablamın gitarı bana oluyor. Ama el açmada sorun yaşıyorum. Perdeler uzak ve elim küçük. Ama dersler süper demiş.
Teşekkür ederiz. Güzel, beğendiğin için derslerimizi. Parmakların küçük olması önemli değil. Böyle açmana gerek yok. Bir tanesini çaldın, ikincisini çal, üçüncüsünü çal, dördüncüsünü çal. İlk başta zaten parmak açmanıza gerek yok. Parmaklar bu çalma esnasında şu aralıklar açılıyor kendiliğinden. dokuz yaş güzel bir yaş, tam gitara başlanacak yaş. on bir yaş gitara başlamak için çok güzel bir yaş. on bir yaşında bir insanın, ortalama bir insanın parmakları açılır. Hatta böyle daha kısa boyluysa bile açılır. Anatomiye aykırı bir şey yok. Ama açmak dediğim gibi önemli değil önce. Ne yapacağız? Tek tek basacağız. bir, iki mesela diyelim şu. Bu şekilde. Akorlar zaten hep dip dibe olduğu için bu şekilde basılıyor. O yüzden çok büyük sıkıntı yok. Çalışmaya devam et. Genel olarak soruların sonunda dediğimiz gibi biraz sabretmen lazım. Sabredip çalış. Bize de haberdar et.
Hocam ben önceden çalıyordum. Kursa gitmeden evde bir şeyler öğrendim. Bayağı solo çalıyorum ama şöyle bir sıkıntım var. Kuş parmağım baştan beri problem. Yüzük parmağa doğru çok yaklaşıyor. Alışır mı parmak misal pençe tutuşta yüzük parmağa doğru duruyor.
Evet, yine küçük parmakla ilgili bir sıkıntı. Kendi kendine öğrendiğin için yanlış yapmış olabilirsin. Seni izlemeden cevap vermem sağlıklı olmayabilir ama yanlış çalışmakla ilgili bir şey söyleyebilirim. Yanlış çalıştığın zaman işte parmağını yanlış alıştırmış olabilirsin. Şöyle düşün. Kaslarımızı geliştireceğimiz zaman bir hoca diyor ki bize şu kolunu dik tutup işte kolunu hareket ettirmeden sadece bir şuradan itibaren belini hareket ettirmeden bu şekilde kaldır diyor. Bunu böyle yapmazsan diyor şu kas işte yarım açılır, şu kas şöyle olur. Onun gibi düşünün. Ses çıkıyor, kas da gelişiyor mesela o harekette yaptığınız gibi. Sende de ses çıkar ama parmağını yanlış bastığın için, belki gücünü çok e, hor kullandığın için bu tarafa meyletmiş olabilir. Öyle tahmin ediyorum. O yüzden senin burada sorun bu değil de yanlış çalışmayı bırakmak olsun. Ee, bir yanlışlık var çünkü bu işte. Bu kadar çalışıp böyle olmaması lazım. Onu düzelt. Ee, ve bundan sonra çalışacağın her öğrendiğin yeni teknikte doğruluğunu önce onaylayıp, bir hoca yoksa, e, hocan yoksa aktif olarak onaylayıp bizim Twitch yayınlarına gelip sorabilirsin. Ya da bir gitarist bulup, bir hoca bulup ona tek birkaç soru sorabilirsin. Buna cevap vermeyecek kimse tanımıyorum. Verirler yani genelde. Bu şekilde ilerlersen daha sağlıklı olur. Sonraki soru.
Hocam merhaba, ben Melikşah. Gitara sizinle yeni başladım. Videolarınız için çok teşekkür ederim. Hocam sol parmaklarım üst tellere çıktıkça parmaklarımın içi alttaki tellere değiyor. Özellikle serçe parmağım. Olabildiğince dik basmaya çalışıyorum oysaki. Moralimi bozuyor bu durum. Parmaklarım çok kısa değil fakat sanırım biraz kalın. Sizce parmak yapılarım gitara uygun değil mi? Cevaplarsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler.
Melikşah, biz de teşekkür ederiz bu uzun soru için ve yorum için. Oğlum çocuğun nefesi yetmedi. Biraz kısa soru sorun diyormuş. Olur mu canım? İstediğini yaz. Şimdi bu böyle bir pençe dedik değil mi? Bu pençe, gitarım bu olsun. Elimin şekli de şu şekilde. Arka parmağım ortada. Sol el, sol parmaklarım basıyor. Birinci teldeyim şu an diye düşünün. Bunu bir yukarı çıkarttım. Sıkıntı yok. Bir yukarı çıkarttım. Sıkıntı yok. Burası değmemesi lazım. Bir yukarı daha çıkarttım. Arka parmağım biraz daha aşağı iniyor. Önlerde biraz daha yukarı çıkıyor. Biraz daha yukarı çıkarttım. Hep bu şekilde. Bu arka parmağın aşağı indikçe bu parmaklar yukarı çıkıyor. Ama yine buradan iktiriyor yani. Az da olsa gitarı buradan iktiriyorsun. Üstten de basıyorsun. Hep de bu şekilde pençeyi bozmuyorsun. Yani ilk baştaki gibi durmuyor pençe bak. Üst tellere bastığında böyle duruyor. Şurası arkadan bastırıyor. Buralarda tellere bastırıyor. Öyle düşün. Yukarı kaldıracaksın yani. Sonraki soruya geçelim.
Merhaba, henüz ilk videonuzu izliyorum. Çok keyifli bir anlatım. Şunu sormak istiyorum. Ben elektro gitar sahibiyim ama klasik gitar yok. Eğitime elektro devam etsem sorun olur mu? Örneğin buradaki parmak hareketleri elektro gitarda sanırım kullanılmıyor. Ama tekniği öğrenmek açısından sanki elektro gitar ile de dersinizi takip edebilirim diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz güzel yorumun için. Elektro gitarla bunları çalışabilirsin. Bir sıkıntı yok. Ama hani elektro gitarla biraz böyle pena ile ilgili, başka tekniklerle ilgili de farklılıklar olduğu için sadece elektro gitara özgün dersler çalışırsan daha iyi olur. Bizim elektro derslerimiz de başlayacak. Onu bekler misin, sabreder misin bilmiyorum. Ee, oradan da olabilir. Ama burada gösterdiğimiz her şeyi çalışabilirsin. Çünkü aynı yani ikisi de gitar. İkisi de sol eli gelişmesi lazım. Penayla, pena tekniğini öğrendiysen bir yerden doğru şekilde alterepik olabilir. Düz vuruş, alttan vuruş şeklinde. Bütün egzersizleri çalışabilirsin. Hepsinin bir katkısı vardır. Parmakla bile çalışabilirsin. Çünkü elektro gitarda da artık parmak kullanılıyor. Pena bir yana bırakılıp avuç içinde tutulup mesela parmaklarla çalınıyor. O et tınısı gelsin diye mesela orada şarkının bir yerinde böyle ton böyle tok gelsin diye parmaklara falan geçiliyor. O yüzden bir zararı yok. Hatta daha çok faydası var. Fakat ikisini bir arada götürmen lazım. Yani elektro gitar tekniğini de öğren, bunu da öğren. İkisi de farklı şeyler çünkü. Yanlış bir şey yok yani, için rahat olsun. Arkadaşlar bugünkü soru cevap videomuzun da sonuna geldik. Çok güzel bir seri, bizim çok hoşumuza gitti. Böyle canlı canlı cevaplamak daha keyifli oluyor. Orada yazarken bazı şeyleri kaçırıyorsun. Burada e, görsel olarak bazılarınız okumuyor yorumları. Görsel olarak anlatmak daha güzel. Anlamadığın, herhangi bir anlamadığın bir şey varsa Twitch yayınlarına gel mutlaka. Twitch'te canlı canlı soruyorsun, o an cevap veriyoruz. Discord'dan sesli olarak katılabilirsin. Görüntü olarak katılabilirsin. Ee, daha aktif bir ortam. Bu şekilde tecrübeni arttırarak daha hızlı ve daha doğru gitar öğrenebilirsin. Bekleriz her zaman. Orada canlı müzik de yapıyoruz. Ee, yaptığımız şarkılarda ben hatalarım da gözüküyor. Her şey gözüküyor. Hatta sol elimi çekiyor ısrarla Oğuzhan. Hataları, her şeyi görüyorsunuz. Oradaki tecrübeler size katkı sağlıyor. Siz de çalarken işte bu hatalar nasıl toparlanıyor ya da işte hoca burada nasıl düşünmüş, la'yı, solü nasıl düşünmüş, soloları nasıl çalmış, bunları görüyorsunuz. O yüzden o yayınları da bekleriz. Paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka yazın aşağıya. Abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zile mutlaka basın. Çünkü bizim videolarımız size gelmesi lazım. Katıl butonumuz da aktif. Katıl butonundan destek olabilirsin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.